Misafirimizi ağırlayalım izninizle hocam.
Buyurun.
Alo, hoş geldiniz efendim. Hayırlı sabahlar.
Hocama soru soracaktım da.
Tabii, buyurun.
He, benim şimdi abim vardı.
Dinliyoruz. Buyurun, buradayız.
Hanımı ölünce ben abimi yanıma aldım. Ben baktım abime. Emekli maaşı vardı. Onun emekli maaşına parasını biriktirdim. Abi dedim, bu para dedim senin dedim. Bu parayı dedi ama dedi oğluma verme dedi. Oğlu yurt dışında yaşıyor. Evli, kendisi yurt dışında kalıyor. Ben bu parayı dedi oğluma verme dedi. Ben de dedim ki bu parayı dedim senin hayrına veririm dedim. Hayır yaparım dedim. Öyle deyince, öyle deyince tamam o zaman dedi. Şimdi ben bu parayı oğluma söylemedim. Ben abime hayır yapmak istiyorum. Yani doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum da.
E, abiniz hayatta mı? Vefat mı etti? Abiniz yaşıyor mu?
Ya, oğluna vermiyorum. Oğlu da yani huyu iyi değil. Kumar falan oynuyor galiba.
Tamam, onu anladık da abiniz yaşıyor mu şu anda?
Ya oğluna, ver, oğluma verme deyince ben de vermedim. Şimdi ona hayır yapmak istiyorum bu parayı.
E, abiniz vefat mı etti efendim?
Abim öldü abim.
Allah rahmet etsin.
Hmm.
Evet, öldükten sonra o, onun adına biriktirdiğiniz parayı
Tamam.
Efendim?
ne yapayım diyorsunuz değil mi? Özeti bu sorunuzun.
Şimdi vereyim mi vermeyeyim mi oğluna?
Olur olur. Ol.
Yani hayır yapayım mı abime?
Hayır yapabilirsin. Hayrına ver.
E, oğluna vermese de olur değil mi hocam?
Tabii tabii. Oğluna vermese de olur çünkü.
Hayır işleyebilirsiniz efendim o parayla.
Tamam, hayır işleyebilirim değil mi?
E, <laughs>
İnşallah. İnşallah.
Tamam.
evet, evet. Evet, evet. Allah rahmet etsin. Ne güzel ya, ne güzel abisi.
Mekan cennet olsun. Ona da sevap olarak yazılır size de inşallah.
Amin. Amin. Evet, diğer izleyicimizi de ağırlayalım. Efendim hoş geldiniz. Kenan Bey İstanbul'dan. Buyurun efendim. Kenan Bey.
Alo.
Buyurun.
Alo. Buyurun efendim.
Alo. Sesim geliyor mu?
Ee, geliyor efendim, buyurun.
Geliyor efendim. Buyurun.
Hayırlı sabahlar hocam. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz Kenan Bey. Buyurun.
Nasılsınız? İyisiniz hocam?
Teşekkürler. Hamdolsun. Sizlere de sağlık, afiyet diliyorum.
Allah iyilik versin. Şükür hocam. Bizler de iyiyiz. Şimdi hocam ben bir trafik kazası geçirdim de.
Geçmiş olsun.
E, kusurlu olan bendim trafik kazasında. Karşı taraf vefat etti. Onun da kusuru vardı ama şimdi benim sorum e, ben eğer orada olmasaydım, yani o kişi o gün yine ölecek miydi hocam?
Allah rahmet eylesin.
Ben olay yerinde olmasaydım o gün.
Bu soruyu sizin sormanız uygun değil. Niye? Burada şöyle bir şey var bu sorunun altında. Bu adam zaten eceliyle ölecekti. Ben orada geldim, hasbelkader bulundum. Gene ölmüş oldu. Şimdi kazada elbette istenmeyen bir durum var. İsteyerek yapmadın. Ona kasten denir zaten. O amden öldürmeye, kasten öldürmeye girer. Ama kaza dediğiniz şey arzu etmeden. Ama kaza esnasında hatalı vardır. Tedbirsiz vardır. Kaza esnasında siz de hatalı olmazsınız. Karşı taraf da hatalı olabilir. E, hatalı olan ölebilir. O da olabilir. Ama burada ecelle Ve bu trafik kazasını oradaki ihmallerle e, biz aynı yerde zikredersek kadere suçu yüklemiş oluyoruz. Dikkat edin, e, çift şeritli yollar yapıldıktan sonra ülkemizde trafikte, yollarda ölüm oranı ciddi şekilde düştü.
Hocam eskiden bayramlarda ölüm oranı o kadar çok olurdu ki.
iki yüz kişi, üç yüz kişi hatırlıyor musunuz bayramlarda?
Evet. Evet.
Neden düştü? Şimdi neden zikredilmiyor bayramlarda? yirmi kişi buradan, otuz kişi buradan, kırk kişi buradan gitti diye. Çift yol yapıldı. Demek ki sebep ecel değilmiş. Eceli bazen kendin, kendin hazırlıyorsun.
Peki hocam burada benim vebalim nedir?
Oradaki eğer sizin bir kusurunuz, suçunuz yoksa ki e, ölen tarafta ise kusur, siz orada e, yapacak bir şey yok. Allah rahmet etsin. Duacı olursunuz, üzülürsünüz. Onun dışında suçunuz yok. Ama ehliyeti yoksa, kusur sizdeyse, kusurun çoğu sizdeyse, dikkat etmemekten, ehliyetiniz belki layık değilsiniz araba kullanmaya, ehil olmadıysanız, dikkat etmediyseniz, uykusuz yola çıktıysanız, trafik kurallarını ihlaller ettiyseniz, orada göz göre göre kazaya sebep olduğunuz için günahkar olursunuz.
Kusur bendeyse hocam nasıl olacak? Kusurun çoğu bendeyse.
Günahkar olursunuz. Yani orada kusurlu olarak zaten kaza da olsa tazminat istemiştir karşı taraf. Onu ödeyeceksiniz.
Mahkeme devam ediyor hocam.
Onu ödeyeceksiniz. Bir. İkincisi, e, kazara bir insanı öldürmüş insan Kur'an'ın ifadesine göre de oruç tutacaktır.
Aa, öyle mi hocam?
Tabii oruç tutmanız gerek.
Aa, ilk defa duyuyorum ben.
Çünkü kazara insanı öldürdünüz. Orada e, iki ay, bir ay veya da iki ay, ona bir bakayım, oruç tutmanız da gerekiyor. Yani İslam hukukuna göre, çünkü kazara öldürdünüz, bir kişinin ölümüne sebep oldunuz.
Hem tazminat ödeyecek hem de oruç tutacak.
Tazminat ve oruç da tutması gerek.
En az bir ay diyorsunuz hocam.
Bir bakayım Kur'an-ı Kerim'e, ben onu arada söyleyeyim tekrar. Bir ya da iki ay.
Ee, evet. Evet, başka sorunuz var mıydı efendim?
Hocam kısa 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 iki sorum daha var. Şimdi e, bu olaydan sonra bu olaydan sonra da benim patronum e, ben benim arkamdan demiş ki işte ben kadere inanmıyorum.
Tabii hemen hızlanalım. Evet.
İşte onun kendi hatasıdır. Peki bu e, dinden çıkmış oluyor mu hocam ya bu kaderi inkar ederek?
Orada o kaderi inkar etmiyor. Bak patronun dediği doğru. Aynı şeyi ben de söylüyorum. Ben kadere inanmıyorum demiyor. Bunu kadere yıkmanı kabul etmiyorum. Ben de aynı şekilde sana söylüyorum. Bunu kadere yıkamazsın sevgili kardeşim.
Anladım hocam.
Çünkü sen e, kazaya sebep olan tarafından suçlusun. Suçu kadere yıkarsan sen suçu üzerinden atmış, atmak istiyorsun. Ama ölen taraf veya ölünün tarafları sonuçta şöyle düşünebilir. Tamam, bu insanın hatası var, kusuru var.
Ama bu bir bahane olmuş. Ecel gelmiş. E, efendim baş ağrısı bahane. E, dolayısıyla o olacak ayrı bir konu. Bu kaderdir demek ayrı bir konu.
Evet.
Yani bunu suçlunun söylemesi doğru olmaz. Bu şuna benzer. Girer bir yere hırsızlık yapar, malı çalar. Adam der ki niye çaldın? Kadermiş, çalınacakmış, <laughs> çalınacağı varmış. Böyle bir suçu yıkma hesabımız olmaması lazım. O açıdan siz gereken e, karşı tarafın istediklerini yaparsınız. Dediğim gibi orucu da biraz sonra söyleyeyim. E, oruç da tutmanız gerekir çünkü bir vefata sebep olmuşsunuz.
Evet, diğer sorunuzu da alalım efendim.
Hocam son olarak e, ben şimdi şoförlük yapıyorum. Sürekli şehir dışına çıkıyorum. Kendim şu anda e, Gebze tarafında ikamet ediyorum da. Namazlarımı kılarken hocam normal mi kılmalıyım yoksa seferi sayılıyor mu? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
E, seferi her gittiğiniz yerde doksan kilometreden uzağa gidecekseniz daha şehrin dışına çıkmadan hemen çıkarken artık seferi olarak dönünceye kadar seferi olarak namaz kılacaksınız. Her seferinde. Devamlı da olsa. Çünkü kolaylık.
Peki dönüşte yani kendi ilimize girdiğimiz zaman da mı aynı? Eve gelene kadar mı?
Girince, şehir, şehre girinceye kadar. Yani sınır, sınırları, sınırları çıktıktan sonra şehrin çıkarken başlar.
Nasıl kılacağız peki hocam bu namazları?
doksan kilometre gitmeniz gerekmez. doksan kilometreden öteye gidecekseniz şehri çıkarken başlar. Tekrar şehre girinceye kadar farzları kılarsınız. İstiyor vaktiniz varsa sünnetler de kılarsınız. Sünnetler kısaltılmaz. Dört rekatlık farz, farz namazları ikişer rekat kılacaksınız.
Sadece akşam namazı üç rekat.
Vaktimiz varsa hepsini kılabilir miyiz hocam? Vaktimiz varsa hani seferiyiz.
Kılabilirsiniz. Onda onda sınır yok.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Sünnette sınır yok kıymetli kardeşim. Geçmiş olsun. Rabbim kolaylık versin.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
İyi
Ee, Kenan.
Sağ olun.
yayınlar hocam. Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Teşekkür
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.